Konu yine aşk olsun. Bugün ikinize ilişki açılımı yapıyor olacağım. Hadi sadece onu düşün. Güzel günlerinizi düşün. Güzel günlerinizi düşünün ki güzel detaylar yansısın açılımımıza. Bakalım bundan sonraki süreçte ilişkinizi neler neler bekliyormuş. Harika enerjin geldi. Başlıyorum o halde. Bundan sonraki süreçte bu arada iletişim problemleri göründü. Belli ki bazılarınız uzak ve ayrısınız. Ancak ayrı olanlara öncelikle kısaca söyleyeyim. Bir barışma durumu zaten görünüyor. Hem de birli vadede bir gün bir hafta içerisinde barışma olabilir benim güzel canlarım. Ve şimdi gelelim genel ilişki açılımınıza. Bütün en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Ve diyor ki aranızda bazı tartışmalar oldu, olmaya devam ediyor. İlişkiniz içerisinde anlaşmazlıklar var ama unutmayın ki siz birbirinizin düşmanı değilsiniz. Bu kavgaların içinde bile aşk var. Aşkla kavga ediyorsunuz. Ve burada özellikle eril enerjilerde, ilişkinin eril enerjisi her kimse, baskın olan enerjisi, onda hep böyle bir küsme halleri, hep böyle kendini geri çekme, fırsatları görmeme, görememe, var olan hayatınızın, ilişkinizin kıymetini bilmeme, bilememe gibi durumlar söz konusu olarak görünüyor. Sizin tarafa baktığımda ise evet siz de kendinizi geri çekiyorsunuz ama motivasyonunuzu toplamak adına geri çekerken, bakın burada siz motivasyonunuzu toplamak adına geri çekerken o ise hı, küstüm oynamıyorum diyor. Yani <laughs> hep böyle bir halde evlerden ırak gerçekten çok yani az kolay bir durum bu sizin için, biliyorum, farkındayım. Ama böyle hep e, iki tarafın da tabii ki ortak hane kartına baktığımda muazzam güzel bir aşkla, sadakatle birbirini seviyor olduğu görünüyor. Yani aşkla alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Zaten olsaydı sizin başlangıç kartınız kupası da olmazdı. Aşkla başlanılmış, derin duygularla başlanılmış, muazzam bir ilişki olarak görünüyor zaten ilişkiniz. Fakat aranızda sürekli böyle gitgeller oluyor, kavgalar oluyor, inişler çıkışlar oluyor. İlişkinizde sürekli bu yönde gelişmeler söz konusu. Fakat ne olursa olsun da yine de sonuç hane kartınız diyor ki yani barışırlar, bir araya gelirler, ilişkiyle alakalı ya da birlikte olabilirsiniz. Daha uyumlu, daha verimli, daha pozitif, daha muhteşem aşkı yaşayabilirler de diyor. Aranızda gerçekten muhteşem, muazzam güzel bir enerji var. Aşkla bir araya geldiğinizi de zaten kartlarınız gösteriyordu. Her ne sorun yaşıyorsanız da şu anın enerjileriyle, o sorunlarla, o sıkıntılarla alakalı da gerçekten bir çözüm noktasına gidecek olduğunuzu da gösteriyor. Bu arada ayrı olanlar partneriniz sizi çok özlemiş. Bunu da parantez içerisinde söylemek istiyorum. Sonuç olarak şunu ifade edeyim. Her ne olursa olsun dinamiğiniz, her ne sıkıntılar yaşıyor olursanız olun ilişki içerisinde, İlişkide bir toparlanma sürecine gireceksiniz. Bu toparlanma ise özellikle iki hafta içerisinde gerçekleşebilir bir toparlanma olarak görünüyor. Fakat yeniden bu noktalara gelmemek için, yeniden kavga etmemek, tartışmamak adına da siz de elinizi taşın altına koyun. Çok veriyorsanız artık kendinizi geri çekin. Çok veren de olmayın. Çok emek veren, çok mücadele veren de olmayın. Çok sevgi veren, ilgi veren, alakadar olan, sürekli mesaj yazan. Bunları çok yapıyorsanız bunları da azaltmaya gayret gösterin. Bir kere kıymetini bil dedi dişil enerjiye bugün kartlarımız. Sen zaten kıymetlisin de sen bilmiyorsun diyor aslında. Ya da değerinin bir başkasından geliyor olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. O değersiz hissettiriyor ya sizi. Kendinizi değersiz sanıyor olabilirsiniz. No no no. Siz çok değerlisiniz benim kıymetli kristallerim. O da aslında ne kadar kıymetli olduğunuzu biliyor da bazen böyle diyor. Bu bana baktıysa oh bende de iş bitmemiş diyor olabilir. Buna da dikkat edelim benim kıymetli canlarım. Ve bununla birlikte özellikle ayrı olanlar herhangi bir hamlede bulunma sakın dedi. Eril enerjiden bir hamle var zaten yakın zamanlar içerisinde. İlişkisi olanlarda bu az kolay durumlar devam edecek. İşte ufak ufak böyle tartışmalar, kavuşmalar, uzaklaşmalar, barışmalar bunlar olacak gibi görünüyor. Ama geleceğe dair hani somut adım atar mıyız? Somut bir e, süreç başlar mı? Daha net adımlarla gelir mi diyorsanız da çok var olan bu durumunuzdan yukarıya seviyeye çıkacağınız şu an enerjileriyle görünmedi. Fakat bu uzun ömürlü bir açılım değil. Bunu da bilin. Hani üzmeyin kendinizi de. Ama var olandan daha aşağı ineceğiniz de görünmedi. Aynı seviyelerde ilişkiniz devam edebilir benim kıymetli canlarım. Ve uyumlanıyorsanız kabul edebilirsiniz. Ve kalp bırakırsanız, bir etkileşim bırakırsanız da çok mutlu olurum aşkla.